Değerli dostlarım merhaba. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Videoyu ben cumartesi günü çektiğim için arkadaşlar şu anda saat on dört yirmi beş. Yarın pazar günü, pazar günü için arkadaşlar iki maç seçtim. Ajax Vitesse ve Vejle Kopenhag arkadaşlar maçlarını vereceğim. Diğerlerini kendim oynadım. Biraz önce oynadığım için arkadaşlar silme gereği de duymadım. Onlar da ne oynadığımı söyleyeceğim. İsteyen oynayabilir. Değerli dostlar, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Benden yana da bir hak varsa o da helal hoş olsun arkadaşlar. Olumlu olumsuz yorum yapan tüm arkadaşlar hepsine minnettarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman noksansız bir insan olamaz arkadaşlar. Mü- mü- mümkün değil değerli dostlar. Zaten okuduğum kitaplarda da yani bir insanın bir canavar haline geldiğini bile anlatan kitaplar var arkadaşlar. Ve bir canavarın da bir kediye dönüşünü. Hayat böyle gelgitlerle arkadaşlar. Hayatta başarı var arkadaşlar. Onun dışında hayat acımaz. Hayat hiç kimseye acımıyor arkadaşlar. Doğa ne derse o oluyor. İstediğimiz planları yapalım ama yaşadığımız olaylar, düşüncelerimiz bize hayatımızın ne yönde gittiğine cevap veriyor arkadaşlar. Onun için Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın arkadaşlar. İyi insanlarla arkadaş olun. İki tane en fazla arkadaşınız olsun arkadaşlar. Üçüncü arkadaşınız varsa fırıldaksınız. Kusura bakmayın. Bir insan en fazla iki dostu olur değerli dostlar. Üçüncüsü dostum var diyen varsa o fırıldaktır arkadaşlar. Neyse. Hayat herkese arkadaşlar güzellikler sunmasını istiyorum. İddia falan önemli değil arkadaşlar. Kazanır, kaybederiz. Yani acayip geçen günü Boca Juniors maçı vardı arkadaşlar. Biri Boca gol atamamış, yirmi yaş falan dedi. Şöyle bir maçı inceledim. Dedim bu maç ilk yarı bir buçuk olur, maç sonu üç buçuk olur, Boca alır. üç bir skor olabilir dedim. üç bir, dört bir. Anam Allah'ım nereden yazdım, nereden ettim arkadaşlar. Trilyon tane küfür yedim ya. Maçı kapattım, yattım ben artık, uyudum. üçte mi dörtte mi başlamıştı arkadaşlar. Sabah kalktım maç üç bir olmuş. Biri habire yazıyor bu adam nerede? üç bir skor oynadım diye. Ya insanlar yani maç hakkında artık arkadaşlar yorum yapmamız bile ne acayip olmuş yani. Yani ben demiyorum ki ne, ben yorum yapıyorum. Benim kuponumu oynayın. Benim kuponum yere hiç hayatta arkadaşlar hiçbir maçın garantisi yok. Dün bir maç arkadaşlar. Kadınlar maçı bir yirmiye beş. Canlıdan girdim, hiç oynamam yani. Mersin'deki arkadaşım dedi ki sana üç yüz lira attım. Canlıdan hesaptan hesaba geçmiş çocuk. üç yüz lira. Lan baktım Allah Allah. Maç bir sıfır oldu. iki sıfır oldu.
Hiç oynamam yani böyle canlı maçlara. yüz lira attım üç sıfır olur diye. Arkadaşlar. on bir oran. Attığımla çektiğim bir oldu yani. üç sıfır. Sonra maç arkadaşlar unuttum o maçı. Başka maçlara daldım bilmem ne. Bir baktım maç üç sıfır dakika seksen. beş sıfırın oranı arkadaşlar kaç? yüz otuz dokuz herhalde ya beş sıfırın. Dedim bir on lira atayım. Bir on lira attım, çekildim kenara. Yine öbür maçlara da bir döndüm arkadaşlar. Şey uzatma oynanıyor, maç beş sıfır. bin üç yüz doksan lira on liraya. Kuponu bozdurayım. Kuponu da bozduramıyoruz. Bir tane daha beş sıfır oynamışım. Ne zaman oynadım belli değil. O da otuz dokuz oranlar. Neyse yani böyle ilginç iddia arkadaşlar. Yani hayatta yani hiçbir garanti kupon gelmez arkadaşlar. Kendi kafanıza göre. Neyse arkadaşlar Ajax Vitesse maçını oynadım ben arkadaşlar. Bu oynadığım iki maça ben yüklü para attım arkadaşlar. Gelir gelmez. Bir de işte bu Mersin'deki arkadaşlarım bayağı iyi kazanmışlar. Biraz para gönderdiler. Değerli dostlar bir on üç yedi. Geçen hafta Ajax hepimizi paramparça etti biliyorsunuz. Değerli dostlar ben öyle oranlar aslında oynamam da kazan biliyordum yani böyle favori takımların takıldığını. Ajax Twente bir bir, Vitesse'de Anderlecht iki bir kupa maçı ve Willem'e üç sıfır. Willem'e yenildi arkadaşlar Vitesse. Arkadaşlar ben bu maçı bir iki buçuk üstü oynadım değerli dostlar. bir üç buçuk oynadım, bir dört buçuk oynadım arkadaşlar. Ee, ilk maç sonu iki buçuk bir yirmi dört gelir arkadaşlar. İlk yarı bakın bir altmış bir arkadaşlar. Yani ilk yarı valla ben ilk yarı bile dört sıfır bekliyorum arkadaşlar. İşin harbisi. Yani o kadar iddialıyım bu maçta da arkadaşlar. Karşılıklı gol bir elli altı olabilir. Vitesse niye atmasın arkadaşlar? Mesela ilk yarı üç sıfır, ikinci yarı başlar dört sıfır, beş sıfır, beş bir. Değerli dostlar. iki buçuk üstü diyelim arkadaşlar. Ben bir iki buçuktan başladım arkadaşlar. dört buçuğa kadar oynadım. iki buçuk üstü diyorum değerli dostlar. bir yirmi dört oran. Birinci maçımız bu. İkinci maçımızda arkadaşlar Vejle Kopenhag hafta içinde Sivas'ı beş sıfır yenmişti. dört otuz bir kırk oranlar arkadaşlar. Kopenhag on dört puanı var. Toparladı. Ben beğendiğim bir takım. Midtjylland on beş ve hala Brøndby puan alamadı. Bu haftada Midtjylland oynuyor kendi sahasında arkadaşlar. Yani elendi de değerli dostlar. Öyle hatırlıyorum. Brøndby elendi diye biliyorum değerli dostlar. on beş pardon on dört puanı var. on üç gol atıp beş Kopenhag. Vejle sonuncu sırada dört. Yani insanın gücü de arkadaşlar Bir yere kadar değerli dostlar. İsyan derler ya Dostoyevski bir romanda, insanın isyanı da gücü kadar diyor arkadaşlar. Yanılmıyorsam Ölü Evinden Anılar kitabında söylüyor bunu. Cezaevinde geçen. Bütün romanlarını okuduğum için karıştırmış olabilirim. Yanlış bilgi vermek istemiyorum, emin değilim. İnsanın isyanı da gücü kadardır diyor. Müthiş bir şey. Değerli dostlar, Vejle son maçta Nordsjælland'e üç bir yenilmiş. Kopenhag Sivas'ı beş sıfır. Sonderske'yi iki sıfır değerli dostlar. İşte Kopenhag'da bir düzelme var. Midtjylland bu sene foto finish belirleyecek. Bunlar da durum onu gösteriyor değerli dostlar. Kopenhag Midtjylland'ı ama ben Nordsjælland'ı bu ligde çok beğeniyorum arkadaşlar. Altyapıya falan en çok önem veren ve arkadaşlar bu ligde en çok futbolcu yetiştiren takım bu Nordsjælland değerli dostlar. dört otuz bir kırk arkadaşlar, bunu da iki iki buçuk üstü oynadım. bir doksan beş değerli dostlar. Oynadığım oranlar. iki bir buçuk üstü oynadım arkadaşlar. Ne derece Kopenhag hafta içi oynadı ama Sivas'ta bir antrenman şekline geçti. Vejle ne olur? Yani onu da kestiremiyorum değerli dostlar. Maç sonu iki buçuk üst bir elli iki, bir buçuk üst bir sıfır beş gelir arkadaşlar. bir buçuk da gelebilir arkadaşlar. Bu oranlar artık şey yapmaya başladılar. Çünkü herkes bir buçuktan parayı götürüp bir buçuk alt üst oynamaya başladı. Karşılık gol bir elli dokuz olabilir. Niye olmasın değerli dostlar. Bu maç iki buçuk üstüyle arkadaşlar bir, bir buçuk arasında, yani artık siz şey yapın. Ben bu maçı da iki buçuk üstü diyorum değerli dostlar. Bir arkadaşlar şimdi bir maçın arkadaşlar dokuz yüzü iki buçuk alt veya iki buçuk üst, yani en fazla arkadaşlar, çok öyle her maç iki buçuk üstü olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Zaten iki buçuk barajdır arkadaşlar. Yani öyle her maç iki buçuk üstü olacak falan, iki buçuk artık üst olan olay da artık zorlaştı değerli dostlar. Öyle kolay gelmiyor. Ben, ben hep iki buçuk üstü oynadım. Şimdi geriye dönüyorum arkadaşlar. Eğer Juventus Real Madrid maçlarını arkadaşlar, bu iki maçı iki buçuk alt veya üç buçuk alt oynasaydım yemin ediyorum size Alaçatı'da beş tane villam vardı arkadaşlar. Ne paralar kaybettim. Aklınız durur yani. Öyle paralar kaybettim ki arkadaşlar. Ve her maç iki sıfır bitti arkadaşlar. Juventus iki sıfır. Real Madrid iki sıfır değerli dostlar. Aklınız durur yani. Öyle eskiden çok deli oynardım. Şimdi akıllanmışız. İnsanlar yaşları da şey yapınca değerli dostlar. Yani bu maçı arkadaşlar ben maç sonu iki, bir buçuk üstü diyelim de değerli dostlar.
bir elli dokuz orandan değerli dostlar iki, iki sıfır da bitebilir. Yani iki buçuk olma durumu da var. Buna da maç sonu iki, bir buçuk üstü diyelim değerli dostlar. Diğerler Union Mönchengladbach maçın karşı gol oynadım arkadaşlar. Bu maçı bir bir, iki iki değerli dostlar. İlk yarıdan saatimize bir bakalım da. Ha, saat bir iki dakikada yorumlayayım arkadaşlar. Bir bakalım. iki buçuk üst bir elli yedi gelebilirdi arkadaşlar. Karşılıklı gol neymiş? bir kırk sekiz. Arkadaşlar bu maç karşılıklı gol. Başka Hammarby Malmö maçı karşılıklı gol üst. Maç sonu iki, iki buçuk üst oynadım arkadaşlar. Kristiansund Molde değerli dostlar iki buçuk üst oynadım ama Molde'nin alacağını düşünüyorum. Tromsø Bodo Glimt maçını arkadaşlar. Valla Bodo'da bir sıkıntı var gibi arkadaşlar. Ben beğenmiyorum oynadığı futbolu değerli dostlar. Bu maçı hem arkadaşlar maç sonu değerli dostlar maç sonu iki, bir buçuk üst, maç sonu bir, iki buçuk üst oynadım arkadaşlar bu maçı. Üst altını pek kafama esmedi. Trabzon Giresun maçı iki buçuk üstü diyorum değerli dostlar. İddiada. Veya Trabzon bir, bir buçuk şey maç sonu iki, bir buçuk üstü de olabilir arkadaşlar. Bu maçta. Bir de Brøndby maçı var arkadaşlar. Midtjylland. Vallahi hiç galibiyet almadı. Herkes Midtjylland diyor. O lig tehlike. Arkadaşlar Benfica Tondela'ya vermedim. Yine çok düşük oranla. Ben düşük oranla oynayamıyorum arkadaşlar ya. Geçen sene Ajax'ta geçen hafta biliyorsunuz. bir on yani Tondela'yı Benfica ya bu ligde bir de acayip kırmızı kartlar oluyor arkadaşlar. Bir bakıyorsun onuncu dakikada kırmızı kart. beşinci dakikada kırmızı kart. O yüzden arkadaşlar yani bir fırıldak döner möner yatarız diye hiç oynamadım arkadaşlar. Değerli dostlarım ilginize teşekkür ederim her şey için. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir pazar günü diliyorum. Rangers Celtics maçı varmış arkadaşlar. Ben ilk kez Rangers oynayacağım arkadaşlar. Hep Glasgow çok seviyordum arkadaşlar. Ben bu maçın Celtic'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Glasgow Rangers'ın sahasında ama ben Celtics'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu iki diye düşünüyorum. Vallahi en iyisi iki, dört buçuk altı arkadaşlar. iki altmış oran. Ben Rangers alır, şey Celtic alır diyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Videomu izledikten sonra bir beğeni ve abone olun köşesine destek olursanız minnettar olurum. Hoşça dostça kalın. Mutlu pazarlar. Her şey için teşekkür ederim.